No, buraya mı kaçtın oğlum?
Evet baba. İçeride herkes çıldırmış gibi.
Haklısın. Arada kaçmak iyidir. Oğlum biliyorum çok kızgınsın. Ben de kızgınım. Ama Şeref kötü oldu. Doktor getirdik. Bir git bak istersen.
O da tam bunun için yapıyor baba. Şeref'in numaralarına alet olmak istemiyorum artık.
Biliyorum Şeref zor bir insan. İstediğine ulaşmak için gözünü karartır. Ama senin karın ve tansiyonun numaradan bu kadar anında yükseltmesi mümkün değil.
Şu anda Şeref'i görmek istemiyorum baba. Lütfen ısrar etme.
Peki onunla böyle nereye kadar sürdürebilirsin? Şeref'le anlaşmanın bir yolunu bulsan, belki başka insanlara tırnaklarını geçirmekten de vazgeçer.
Baba, ben Şeref'in umurunda bile değilim. Onun tek derdi kaybetmiş olmak. Ben bunlara sadece senin ve çocuklarım için katlandım baba. Sizin için kendi hayatımdan vazgeçtim. Aynaya baktığımda kendime hesap veremiyorum baba. Anlıyor musun? Hak vermesen de beni hep anladığını biliyorum baba. Bu huyundan ne yaşarsak yaşayalım vazgeçme olur mu? Beni anlayacak bir yol bul artık baba.
Sen benim canımsın, kanımsın, oğlumsun Ahmet.
Aklın başında değil mi senin? Müşterinin siparişini nasıl unutursun?
Pardon şef ya. Çok kalabalıktı ya, ondan oldu herhalde.
Özrün kabahatinden büyük. İşsiz kalmak istemiyorsan gözünü dört aç.
Hı hı.
Merhaba. Ne haber kuzen?
İyi, fena değil. Sen nereden çıktın ya? Hayırdır?
O ne demek canım? Kuzenimizi görmeye geldik herhalde.
Hoş geldin. Otur istersen sana bir kahve ısmarlayayım ha.
Ya yok canım, benim acelem var. Berk, Şadoğlu fısıltısından flash haberler var.
Ha. Ha.
Gümüş'le Mehmet barıştılar.
Ee? Hadi ya, çok sevindim ha. Süper bir haber Pınar.
Vallahi böyle düşünmen çok iyi çünkü annemle Bahar kıza daha şimdiden daral getiriyorlar. Ev resmen cehenneme döndü.
E, Baharsa normal tabii canım.
Berk, bir sorun yok değil mi?
Yok canım, her şey süper. E anlat bakalım sen benden ne istiyorsun?
Akşam yemek düzenliyorum. Hep birlikte olup eğlenirsek Gümüş de kendini yabancı gibi hissetmez.
Geliyorsun değil mi?
Ya bilmem ki.
Ah aptal kafam ya. Sen çalışıyorsun değil mi? Kaçamaz mısın oğlum?
Yok canım, istediğim saatte çıkarım. Ee, o sorun değil de akşam birkaç arkadaşa söz verdim Pınar.
Ee?
Onları nasıl ekeceğimi düşünüyorum.
Berk, ya başka geceye salla. Bu gece çok önemli. Tamam mı?
Tamam, tamam. Ya sen yine de abimlere kesin geleceğimi söyleme de ayıp olmasın, tamam mı Pınar?
Bak bekliyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Bye. Seher'cim iftarı bekleyelim, servise öyle başlayalım, tamam mı? Annemle dedeme uyalım biz de.
Tamam Pınar Hanım.
Tamam.
Ya ne gerek vardı bu kadar şeye ya?
Aa, en iyi arkadaşım evine döndü. Daha bile fazlasını yapmam gerek.
Canım benim.
Acıktın mı kız?
Sen?
Of, hadi gidip bir şeyler aşıralım.
Hadi.
Mutfakta süper börekler var.
Hadi ya.
Hı.
Ya Onur gelmedi mi daha?
Hayır. Çok despot bir patronu var da.
Hı.
Hmm, hadi gel.
Onları da masaya koyalım.
Peki.
Mehmet Bey, Kader Hanım geldi.
Tamam. Ben karşılarım. Sen dedeme haber ver.
Tamam efendim.
Kader? Ne haber?
Merhaba Mehmet. Tebrikler bu arada, duyunca inanamadım.
Sağ ol Kadercim. Hadi oturalım.
Gümüş'ü görseydim bir. Yarasını merak ediyorum da.
Gümüş çok iyi, merak etme. Pınar'la mutfaktalar, gelir şimdi. Hadi gel.
Ne oldu Mehmet, bir terslik mi var?
Yok yok. Her şey yolunda. Dedemi bekliyoruz da. Bir şey konuşacağım seninle. Bir şey içer misin?
Ne var? Bana kötü bir şey söyleyecek gibisiniz.
Gümüş bana o evde yaşamaya devam etmek istediğini söyleyince çok üzüldüm Kader. Ya sen bu evde büyüdün. Dedemin de benim de gönlümüzden geçen tek şey senin bu evden gelin olarak çıkman.
Artık durum değişti ama Mehmet. Babam burada çalışırken burası benim evimdi. Ama şimdi...
Sen nasıl böyle düşünürsün Kader? Benim kardeşimsin. Osman amcanın emanetisin. Bak benim evimin kapıları sana ölene kadar açık. En kısa zamanda buraya taşınıyorsun. Anlaştık?
Tamam. Anlaştık o zaman.
Gelmiş mi benim doktor kızım?